Selamun aleyküm. Erzurum'umuza hem yağmur hem kar. Yani güzel de kar yağdı, biraz yer beyazladı böyle. Yani araçların üzerinde gözüküyor böyle. Ama garip bir yani bir başka mevsimde yaşıyoruz. Aynı zamanda da gök de gürlüyor. Yani gök gürlemesi de oluyor. Ara ara hatta bazen birazdan şey yapacağım böyle. Gök gürlemesi de var. Şimşek çakıyor hatta. Dur birazdan yakalayacağım o anı. İşte Erzurum'da böyle bir farklı bir havayla karşı karşıyayız. Hadi gök gürlesin. Hava epey soğudu bugün. Sabah o kadar güzeldi. Tam bir yani bahar havasıydı. Ondan sonra birden öğle arasından, cumadan sonra hava bozuldu. Şimdi karla karışık yağmur ve kar şeklinde yağıyor. Sulu bir şekilde. O gök gürültüsünü çekemedim de şey yapsaydı çekseydim. Arka bahçede şurada böyle hipodrom gibi beyaza büründü. Bahçemizin de son durumu böyle. Kar biraz durdu gibi. Ama o yıldırımları, şimşekleri çekemedim ya. Onu bekliyorum. İnşallah çekebilirim. Ben de şaşırmıştım ama yakalayamadım. Bakalım. Gök gürlüyor.
Hem tek halayı hem.
Güzel Erzurum'umuza kar yağışı.
Aynı zamanda teraviye gidiyoruz, teravih olduğu için. Araba geçsin. Sırf bunun için telefonu getirdim var ya. Çok kırıyor av ya.
Ya bu tanker var.
Seni çekeyim böyle ya.
Gerçek ya.
Tamam, seni çekiyorum. Çektim bile.
Teşekkür ederim.
Teravihlerimizi kıldık ve teravihden sonra eve gidelim değil mi?
Aynen.
Kar yağışı altında. Ayakkabılarım su aldı ama ya.
Ha?
Ayakkabılarım su aldı ama.
Onun için but gidin.
Ben dedim bunlar temizlensin, yazın kalmış. Yazdan kalma. Akşam bunu YouTube'dan izlersin abla.
Ne yapacağım?
YouTube'dan izleriz. Ne yapalım, bize de bunlar kalacak da.
Ha, aynen. Ay ben ne günleri diyeceğim.
Aynen.
Bak hatta Alanya Havaalanı artık tanıdım. Ya da Edremit. Edremit Havaalanı varmış ha.
He?
Edremit'te.
Öyle he?
He.
Van mı Balıkesir mi?
Var ki.
Çok güzel.
Ama Van Edremit de çok güzel ha ya.
He aynen. Zaten Van depreminde Van Edremit'te kalmıştık bir gece.
Ciddi.
Aha.
Sen orada mıydın Van depremde? Van'daydın.
Van'daydım. Medresedeydim o zaman.
Ben oradaki medreseye de gittim ya.
Evet. Ve orada medresede tanıştım, başladım. O da bırakmadım elhamdülillah.
Orada bir tane bizim arkadaş vardı. Zehra'yı seviyordu, tanıyordu.
Kaç yılın? İsmi neydi?
Hamdullah. Okan dedi, bunlar bizim buradaki şehirlere benzemez dedi. Zehra grubu biraz daha bize yakınlar böyle. Samimiler falan. Orada kal dedi bence. Dedi baktın beğenmediysen yani sonra çıkabilirsin.
Ne çıkarsın?
Ama yani önce bir kal dedi. Cemal abiyle şey yaptı. Numarasını bana verdi. Evet, ilahiyattan tanışıyordum öyle. Bizim üniversitedeydi ya. Öyle bir şeyimiz olmuştu. Baksana ya.
O arabası korkutacak hiç korkmaz.
Yollarında, yollarında güller açmış ravzasında. Karın boyutu büyümeye başlıyor ha.
Hı?
Lapa lapaya dönüyor.
Hı.
Karşıya geçelim bence bu arabadan sonra.
Hayırlısı.
Buradan arabalar gelmeden.
Hı.
Yollarında, yollarında.
Zekalı ya.
Çektiğimi bildiği için mi acaba yaptı?
He?
Çektiğimi bildiği için mi yaptı?
Bir zekalı olduğu için yaptım.
Aynen, geri zekalı olduğu için yapmış.
Vermen ya. Sen veriyorsan artık.
Yollarında, yollarında güller açmış ravzasında. Kurt da altı.